Selam arkadaşlar. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Dünkü videomda paylaşmıştım. Sukulentlerle Terapi YouTube kanalının sahibi Bahriye Hanım'la tanıştım. Buluştuk. Size çektiğim videoda gösterdim hangi şeyler, türleri aldığını benden. Onunla takas yaptığım bitkilerin şu anda tanıtımını ve dikimini sizinle paylaşacağım. Yalnız o kadar güzel bitkiler yetiştirmiş ki maşallah, nazar değmesin. İnşallah onun gibi ben de büyütebilirim. Yani benim tahminimden <laughs> devasa büyüklükte bitkiler şu anda elimde. Yani nasıl bir toprakta yetiştiriyorsun, nasıl bir ortamda yetiştiriyorsun? Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Kocaman. Yani o kadar güzel ki bayıldım. Zaten şunun rengine bayılmıştım. Yalnız bunun türünü, yani ismini bilmiyorum dedi. Uzun zamandır herhalde uzun zaman önce aldı. Bazen oluyor, bende de var öyle türler. İsmini unuttuklarım oluyor. Ama ben bunun araştırmasını yapacağım. Çok güzel bir echeveriyaymış. Yani ben daha böyle ufak bir tür zannediyordum ama görüyor musunuz güzelliğini? Bundan ben iki tane aldım. Şimdi toprağına da bakıyorum. Yani bahçe toprağı zaten de karışık. Diktim de belki onun bahçesindeki toprağın bu şeyinden, veriminden kaynaklı. O çok devasa, çok güzel büyütmüşsün Bahriye Hanımcığım. Yani <laughs> zaten ilk gördüğümde de bir şey yapmıştım, şok geçirmiştim. Dedim bunun bu güzelliği, bayıldım yani, bayıldım. Birçok özel türe bedel yani arkadaşlar. Şimdi ben bundan alt yaprak alacağım. Dedi çok kolay yavru yapıyor. Üretmek lazım yani, ben çoğaltmam lazım bu türü. Yani muhteşem güzel bir tür. Şöyle dur şuraya koyayım. Şöyle birazcık. Çok da suya doygun zaten. Yağmur bu hafta dediğim gibi bayağı yağdığı için bitkilerimiz. Ay şuradan yavru geliyor galiba. Şurada yavru var gibi sanki. Dur bakalım. Çok güzel, çok bayıldım. Bahriye Hanımcığım, eline emeğine sağlık. Çok da Güzel bir insansın. Senin gibi tek bitkilerin de güzel. Vallahi tanıştığıma çok sevindim arkadaşlar. Yani yurdum insanı işte. Yani hepimiz yani ne diyeyim. Hepimizin ayrı güzel karakteri var arkadaşlar ya. Yani böyle umutsuzluğa düşmememiz lazım. Değerlerimizin yitmemesi, yitirilmemesi lazım arkadaşlar. Ay şimdi ben bunu diktim ama ortaya mı dikseydim, ne yapsaydım? Böyle biraz biçimsiz şey yaptım ama çünkü bütün aldıklarımı aynı saksıda tutmak istiyorum. Şimdi Bahriye Hanım bana hediye sağ olsun, o hediye de koymuş. Bronzeleri. Vallahi onlar bile devasa arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Kocaman. Şu bronzenin bir tanesini böyle koyayım. Şurada şey kalmış. Bir de öyle güzel paketlemiş ki sanki başka bir ilde kargo gidiyor. Yani o kadar özenle sağ olsun. Allah, çok güzel sohbetimiz oldu. Çok mutlu oldum tanıdığıma. Bundan sonra zaten görüşmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle ben böyle iki kafa thriller yine yazın ben kaybetmiştim. Thriller istemiştim. Onun bu bebeği yapraktan büyüttüğü bebekleri bu arkadaşlar. Bakar mısınız? Kocaman, onlar da devasa. Ben bunu ikiye ayırmak istiyorum. Böyle iki kafa büyüsün istemiyorum. Tek tek büyüsünler. Şimdi konuştuk, onun yeri bayağı var. Terası falan büyük. Ondan sonra yer işte dar olmayınca tabii daha güzel. Hele bir de teras daha rüzgar alıyor. Yağmuru, güneşi daha rahat alıyor üstü açık olduğu için. Şundan da biraz yaprak kopartayım. Zaten kendi gitti. Şöyle alt yapraklarını alalım bari ha. Şunu da alayım. Bir de şunu alayım. Tamam, yeter. Çok da küçültmeyelim. Şunu şöyle bir ortalayayım.
Gerçi ben buna yine şey yapacağım, ek bitkiler koyarız herhalde. Şu ortaya şeyi. Ha, şunu şuraya. Bu da hediyesi arkadaşlar. Bu da Runyoni dedi. Bendeki Runyoni farklı dedi. Evet, bendeki Runyonilerle farklı bir yapıya sahip. Biraz böyle kırmızı kanlı damarları da var. Bakalım. Bu da şeyi formu falan çok güzel. Yani aldım. Formları gerçekten muhteşem. Yani maşallah diyelim. Çok güzel büyütmüş. Birazcık daha şöyle toprağını. Havada kalıyor. Evet. Biraz yumuşatalım. Ondan sonra bir de ondan özel bir tür olan neydi bunun adı? Lotus diyeceğim geliyor. Hay Allah. Dur şimdi aklıma gelir. Görüyor musun? <laughs> Yine unuttum. Hay Allah ya. Nasıl bir şeydir, kafadır bu. Şöyle biraz eşeleyelim. Havalandıralım. Bunun üstünde yapraklar vardı. Toprak biraz şey yapmış. Sertleşmiş. Ben adını hatırlamaya çalışıyorum. Hay Allah. Neyse şey aklıma gelmezse video bitene kadar açıklamalarda aşağıda yazarım ismini. Şu anda inanın aklımda hiç aklıma gelmiyor yani. Dün biraz geç geldiğim için eve, ışık yetersiz olduğu için de dün ekme fırsatım olmadı. O yüzden de şu yapraklarını alacağım. Şeyin içinde kalmasın, toprağın içinde kalmasın.
O yüzden de bugün ekiyorum. Bugün yağmur yok. Biraz hafif parçalı bulutlu. Şu anda güneş biraz var. Yani çok şey yok. Bulutlar var ama bugün yağmur yağmaz herhalde. Acaba şundan da biraz yaprak alsa mıydım? Şuradan kopartayım bari. Çünkü bayağı suya doygun. Beklemeye gerek yok yaprak almak için. Ama senin adın neydi ya? Senin adın neydi? Yeter herhalde bu kadar. Bir de şunu kopartayım. Şunu da kopartayım, tamam. Evet. Şöyle. Tamam. Şimdi bunun bir tanesini ektik. Bir tane kaldı. Şuradan birazcık yaprak alayım. Şu ikisini de alayım. Biraz simetri şeyim var. Simetriyi seviyorum. Şöyle. Biraz parlıyor ama. Şöyle koyayım. Hem havalandırayım toprağı. Yani düşünüyorum, düşünüyorum da hani konuşmayayım, düşüneyim dedim ismini. Tango, tango. <laughs> En sonunda geldi. İsmi bunun Tango. Çok çıtır çıtır tatlı bir tür. Özel bir tür arkadaşlar. Bakalım bende nasıl büyüyecek. Evet. Şimdi güzel echeveryamızı. Ay bunun da arkadaşlar bakın. Dedi bir çıkardım. Yavruluymuş. Bir de bakın burada görüyor musunuz? Gizlenmiş bir yavru daha var. Ay çok tatlısınız siz.
Şöyle alttan <clears throat> biraz yaprak. Hem yavruların büyümesi açısından da iyi olur. Şöyle. Biraz ufaltıyorum ama. Şöyle. Şu bir dakika. Fırçayla tabii şeyde, kutunun içinde biraz şey yaptılar. Toprakları karıştı birbirine getirirken. İçlerinde toprak kalmasın. Aman bebekleri de varmış. Ay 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 ay. Sanki şu bebeğin altından da bir bebek geliyor gibi. Şöyle geniş bir yere ekelim bunu. Şöyle şu toprağı iyice havalandırayım. Siz görüyorsunuz değil mi? Of. Bahriye Hanımcığım nasıl gidiyor? <laughs> Beğendiniz mi saksınızı? Şöyle yapalım da oradan da yavrular gelsin. Biraz. Tamam. Şöyle. Tamamdır. Evet. Bir tane daha bronze koymuş. Onu da şöyle temizleyelim. Oh oh oh. Ay yalnız birkaç yaprağı buradan sallanıyor ama neyse. Şöyle alt içine doğru. Olmadı. Sonra bu bronzeleri başka bir tarafa alabilirim. Bakalım. Echeveryalarla aynı yerde şey yapmasınlar diye bu ikisini alabilirim. Şimdi şu yaprakları da şöyle karışmasın diğer yapraklarımla. Şunlar Thriller'ın şöyle Ben çünkü toprağı yine sulamayacağım. Bitkiler bayağı suya doygun oldukları için uzun zaman zaten benim toprağın altı da nemli. Şey yapmayacağım hiç. Şu anda sulama yapmayacağım. Zaten yağmur da yağabilir. Bakalım. Şunlar da bu güzel echeverya'nın şurada dursun. Şöyle bütün olarak, evet, bir de buraya koyayım. Hepsini aynı yerde dursun. Kökleneni toprakla buluştururuz. Şu tangonun da yapraklarını karışıyor ya şeyler, yapraklar büyüyene kadar da ne olduklarını çözemiyoruz. Yani küçükken, yavruyken tam belli etmiyorlar kendilerini. O yüzden de büyüyene kadar beklememek için böyle saksıya koydum arkadaşlar. Evet, şöyle topraklarını <clears throat> ortalayayım. Ya da şöyle kaldırayım, size göstereyim. Şöyle nasıl güzel görünüyor değil mi? Vallahi koca saksıyı, yani şu bronzeleri saymazsak bakın 2, 3, 4 tür aldım. 4 tür neredeyse büyük saksıyı doldurdu. Yani uzun saksım bu benim. Onu doldurdu maşallah. Gerçekten nazar değmesin diyorum. Şöyle içindeki şeyleri de temizleyeyim. Bunu temizlememişim. Şimdi herkes üretim yapıyor da işte böyle herkesin bu kadar sağlıklı bitkileri olamıyor. İşte bazısının eli mi <laughs> sihirli nedir? Yani Bahriye Hanımcığım, gayet memnun kaldım. İnşallah siz de memnun kalmışsınızdır. Benden aldığınız bitkileri sağlıkla büyütmek nasip etsin size.
Şimdilik arkadaşlar benden bu kadar. Bir saksı daha güzelliği aileme katmış bulunmaktayım. Sağlıkla, çürümeden <laughs> büyürler inşallah. Bir hastalık bulaşmadan. Bütün ümidim bitkilerimin sağlıkla büyümesi. Beni izlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz çok önemli. Çok hoş, güzel şeyler paylaşıyorsunuz. Desteğinizi hiçbir zaman esirgemediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Abone olmadan izleyenler çoğunlukta kanalımı. Bu beni biraz üzüyor açıkçası. Yani abonelik bir nevi bir destek. Yani burada bir emek harcıyorum. Size güzel şeyler göstermeye, kendimle alakalı, yani kendimin yetiştirdiği bitkileri göstermeye çalışıyorum. Eğer abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Yani ben bir parayla abone olunmuyor. Yani sizden bir maddi bir destek değil, manevi destek istiyorum. İnşallah çok görmezsiniz. Abone olursanız, öyle izlerseniz, beğeni ve yorum atmak tabii ki sizlere kalmış. Ben yine her zaman hepinizden beklerim. Bir merhaba, bir maşallah, bir kalp bırakmanız bile yeterli benim için. Mutlu oluyorum. İnşallah aboneliğinizi esirgemeyin benden. Bana destek verin. Benim güzel bitkilerimi madem izliyorsunuz, abone olarak izleyin. <laughs> Yani ne diyeyim başka? Böyle uğraşıyoruz işte. Hepimiz günümüzü güzelleştirmeye çalışıyoruz. Bunlarla da ruhumuzu iyileştiriyoruz. Mutlu oluyoruz. Evet arkadaşlar. Fazla <laughs> duygusallığa girmeden bu videoyu bitireyim. Beni takibe devam edin arkadaşlar. Abone olun lütfen. Hoşça kalın.